Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, P U B G'nin Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de yeni gelen premium sandığı açacağız arkadaşlar. Premium sandığa on numara bir silah geldi. Firavun M yirmi dört, onu alacağız bugün İnşallah. Ama videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar yorumlar kısmını böyle sağ kaydırdığınız zaman hype butonu var. Oradan kanalımızı hype ederseniz kanalımızın gelişmesi için fayda sağlarsınız. Bu arada üç bin aboneye özel bir tane R P çekilişi yapacağım arkadaşlar. Sizler de üç bin aboneye özel R P çekilişine katılmak için şuradan hemen kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdi videomuzun esas konusu olan kısma geçelim. Şimdi şöyle ki ben biraz premium sandık biriktirdim. Biraz klasik sandık biriktirdim. Ondan bundan bir sürü şey biriktirdim. Bakın buraya Firavun geldi. Firavun M yirmi dört geldi görmüş olduğunuz üzere. Bunu alacağız arkadaşlar. Alacağız bugün. O silah buraya gelecek. Ama önce şansımızı atmak adına şöyle birkaç tane sandıkları açalım. Bu geç açık kalmasın yalnız, ben buna sinir olurum. Bu arada bayağı bir kötü veriyor. Hayvan gibi kötü veriyor. Hadi bir tane daha açalım. Tamam. Şimdi şuradan malzeme sandığından. Malzeme sandığı bizim şans atıcımız. Böyle şanssızlığı bunlarla gideriyoruz biz. Eskiden çok işe yarıyordu. Şu an yarıyor mu bilmiyorum. Süre de verdi. Geç. Boş. Bu çok önemli değil arkadaşlar. Ben sadece burada şey yapmaya çalışıyorum. Şansımı atmaya çalışıyorum. Bunlar çok önemli değil bizim için. Tamam, geçe kapatalım. Bunu açmayalım. Barı açmayalım. Barı sonra açarız. Şuradan şöyle klasik sandığımızı. Bir de buz diyarı çıkıyormuş.
Aynen aynen. Aynen.
Tamam, buradan çok açmayalım. Şimdi premium sandığa geçiyoruz arkadaşlar. Birinci onlumuzu vuruyoruz. Bakın tam drop'un değdiği anda. Bastık. Çok kötü verdi ya. Bayağı bir şanssızız bu arada. Bayağı bayağı bir şanssızız. Açtığımız bütün sandıklarda bereket yok resmen. Üçüncüyü de vuralım. Allah Allah. Çok boş atıyor ya. Ben böyle yapıyor. Öyle bir klasikten deneyelim hemen hızlıca. Oha! Oha! Videonun konusu bu değildi. Yuh! İnanamıyorum. Lan buz diyarı çıktı. <laughs> Şaka mı bu lan? Ya bizim premium sandık videolarında niye çok saçma şeyler oluyor? Ya inanamıyorum arkadaşlar. Buz diyarı çıkarttık ya. Premium sandık için açtık. Buz diyarı çıkarttık. İnanabiliyor musunuz ya? Abi şakayla karışık ilk başta dedim ki buz diyarı çıkartıyormuşuz falan dedim. Ya abi şu hesapta buz diyarını çıkartamamıştım bu arada. Ben parayla almıştım. Gidip bir tane sandık gelmişti, buz diyarı açılım sandığı. Gidip oradan almıştım. İnanamıyorum şu an buz diyarı çıktığına. İkinciyi veriyormuş. Aynen kardeşim. İnanamıyorum şu an. Harbi inanamıyorum buz diyarı çıktığına.
Bir de havadayken yapak bakayım ya. Abi şaka gibi ya. Lan bu nasıl iş? Bizim amacımız bu değildi P U B G. Tamam, bu tip küçük şeyler vermesi benim için iyi. Ben bunları vermesine seviniyorum. Neden derseniz şimdi bizim koleksiyon seviyemiz artıyor. Koleksiyon seviyesinin artması önemli kardeşim. Ama bu kadar da boş atma yani. Sandığın yarısına gelmişiz hemen hemen. Şimdi şuradan bir klasiğimizi vuralım. Abi inanamıyorum nasıl buz diyarı çıktı ya. Şuradan yenisini vuralım. Güzel, güzel. Arkadaşlar bir durmam gerekti. Ya dışarıdan bir konvoy gibi bir şey geçiyordu. Ben de durdurdum videoyu. Kayda güzel olsun diye. Kusura bakmayın ondan dolayı. Arkadaşlar bu arada nasıl çıktı harbiden o buz diyarı ya? Ben hala onun şokundayım. Ben normalde hiçbir zaman çıkartamadım buz diyarını. Artık şeye inanıyordum yani buz diyarı çıkmıyor bu sandıktan diye inanıyordum. Çok az bir sandığa çıkarttık bile. yüz kırk beş, kırk sandık falan açtık yani. Çok az açtık. Şöyle bunu da vuralım. Kardeş nasıl çıktım bilmiyorum ama çıktı bir şekilde. R P rütbemiz sürekli artıyor ama hiçbir şey yapmaması sinir bozuyor. Belki şurayı açmak gerekiyordur. Abi olan setten verdi ya. İnanamıyorum ya. Bu tip saçma şeyler nasıl verebiliyorsun? Abi yedi bin, yedi bin B P mi? Çok da fazlaymış yani. Açmaya gerek yok o kadar da ya. Böyle şeyler görmeyelim. Ayıp yani, ayıp ayıp. Şunu verirken yüzün kızarsın. Yüzün kızarsın. Gel kardeşim gel. Aa, bir tane mor öge verdi. Tamam. Ya bu buz diyarını çıkarttık ya. Ben şansımızın olduğunu düşünüyorum. Abi şanssızlığın içinde şansımız oldu nasıl olduysa. Buz diyarı ya da bütün şansımızı emdi. Böyle emdi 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 buz diyarı çıktı. Öyle bir şey oldu herhalde. Başka bir mantıklı açıklaması yok. Çünkü buz diyarından sonra hiçbir şey, öncesinden de sonrasında da hiçbir şey çıkmadı. Oha! M yirmi dördü çıkarttık lan, bu nasıl bir şans? İnanamıyorum. Abi bir bak yüz yirmi yaptığımız zaman şuradan M yirmi dördü de alacağız. Bir videoda altı tane materyal. İnanamıyorum. Buradan da bunu da alacağız. Abi çok şanslıyız. Lan şanssızız diyoruz, şanssızız diyoruz. Bir şeyler söylüyoruz bak. Şanssızlığımızı söylememiz şansı getiriyor. Görüyorsunuz değil mi? Abi ben böyle bir şans görmedim. Harbiden böyle bir şans görmedim. Tamam, buz diyarı şakayla karışık bir çıktı da o M yirmi dört nasıl çıktı hala anlamış değilim. Şöyle şansımızı atmak adına şunlardan yine açalım premium falan. Abi, abi biraz silah eklentisi ver ya. Aynen ya. Silah eklentisi verirse iyi olur. Şimdi ben bir ses dedi ki şunu şöyle bir aç Tahsin. Lan patlayınca insan bir heyecanlanıyor ya. Elim ayağım karıştı ya. Puh! Senin yüzüne karataş. İnsana heyecanlandırıyorlar bu tip durumda ya.
Kardeş şans atma yöntemimiz demek ki işe yarıyormuş. Yani işe yaramıyor diyenlere buradan kapak olsun. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Efsanevi öğeleri seviyoruz. Ben seviyorum arkadaşlar. Yani bana hitap ediyor. Gelsin kardeşim, biz ondan koleksiyon seviyesi kasalım. Değil mi? Son sandıklara doğru gidiyoruz ama. Artık M yirmi dördü bir daha alacağız ve altı materyal elde etmiş olacağız bir videoda. Ama ama ben daha fazla açmayı düşünmüyorum. Şuradaki full var. Bunu da açalım. sekiz x falan ver. altı x idare eder. Yani keşke sekiz x verseydi iyi olurdu. Var mı burada sekiz x? Burada sekiz x yokmuş zaten. dört x verseymiş keşke. Neyse. Neler aldığımıza şöyle bir bakalım. Şu, önce bir sürelileri parçalasak mı? Parçalasak gider mi? Tamam, sürelileri parçaladık. Birinci olarak şu şekilde bir setimiz var. Boş, geçelim. Bunları niye göstermiyor anlamadım. Burada bir göz bandanası var. Bak bu fena değil. Bu kullanılabilir. Bir şeylerle kombinlerin içerisinde kullanılabilir bir şey. Yani onun çıktığı iyi olmuş. Ben beğendim. Şöyle bir bomba desenimiz vardı ama ben göremiyorum ya. Bunların hiçbirini ben göremem. Ha şuydu herhalde. Buydu buydu. Aa, bu bomba deseni gelmiş arkadaşlar. Ama ben bunu seviyorum. Çünkü bu ölüm mesajı. Yani onu kullanmak da ama o yirmi iki materyalim oldu ya. yirmi iki materyalim. on altı materyal mi ne vardı arkadaşlar? yirmi iki oldu lan. Bir videoda altı tane aldık be. Hem de kuruş para vermeden kardeşim. Şöyle M yirmi dördümüzü de takalım. Nerede bu? Heh, burada. M yirmi dördü de takalım. Ya ben açıkçası buz diyarı da çıktı ya. Ne diyordum? Ben açıkçası M yirmi dördü yükseltmeyi düşünmüyorum. Neden derseniz benim bakın. Buraya geldiğimiz zaman şurada bir sürü benim silahım var. Yani buz diyarı A K'yi falan yükseltirim yüksek bir ihtimal. Ya da buz diyarı M dördü yükseltirim ama M yirmi dörde gerek yok abi şu an ya. Şu an gerek yok. Bak sonra yükseltebiliriz ama şu anda benim için gerek yok. Ben öyle düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi anlatacağım şeyler bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuz da buraya kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.